Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 bakayım. Gel. Sen misin hasta olan? He? Gel bakayım. Gel. Sen değilsin, tamam. Nasılsın? Merhaba. Merhaba, nasılsın? Hani hasta olan bir tane arkadaşınız varmış. Ha? Gel. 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 Beraber arayalım, gel. Hasta arıyorduk, bunu bulduk. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel karnımızı doyuralım. Gel.
Gel. Gel kızım. Gel. Gel. Gel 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 gel. Laylonmuş. Çaktık. Kuzum siz inmeyin lan. Aman inmeyin. Gel gel gel. Gel. Bin bin arabaya bin.
Bin kızım gel. Hadi bin bin. Bin gidiyoruz bin. <laughs> Sen ne arıyorsun? Gel. Bu da onun altına girer. Gel. Hadi hadi. Dışarı soğuk. Hadi. Şansımızı deneyelim mi? İnsan şunu sevmez mi lan? Öbürünü istiyorlar da bunu istemiyorlar. <laughs> Heh. Gel. Bak. Aşağı ineyim diyor. O da sıkıldı. Heh. Gel. Tamam. Gel. Hadi. Gel. Hadi. Hı. Anladınız mı? Gel. Hadi bin arabaya. Yok mu bir arkadaşımız, bir dostumuz, bir Gel. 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 Onu isteyip de bunu istemeyen benim gözümde sadece kendi duygularını tatmin etmek için istiyor. Anladınız mı? Zaten çok affedersiniz, sevimli süs köpeği oldu muydu herkes istiyor. Bunu biz can olarak, Allah'ın yarattığı bir emanet olarak yuvalandırmaya çalışıyoruz. Onun için de çok yalvardım.
Kardeşi yok mesela. Evet, e, gelip gidiyorlar ama şey, e, nereye gidiyor? Hı. Ya şey, karnı tok arkadaşlar, oynayacak yer arıyor. Kendi mamaları var. Mesela oraya yaş mama döktüm, karıştırdım. Hı, gel. Bir tanesi hiç inmiyor. Tabii ben de e, burada indirmek istemedim. Birazdan beslemeye çıkacağız ya. Gel. Hı. Sen ne ördün lan? Ne örüyor lan? Bu da mamanın içine yatan var ya. O, bu hiç ele benzemez. Pozantı'da Tekir Yaylası'ndan aldığımız garip. Operasyon mu yapıyorsun? Ne örüyorsun? Operasyon tamam, yap bakalım. Hı. Orada bak yaş var bak. Orada yaş var. Yok, burada daha iyi, tamam. Hı. Hı. Hadi. Allah'ını seversen bak. Hatırladınız değil mi mamanın içine e, oturup da yiyen? Ne arıyorsun lan, define mi? Sen ne arıyorsun? İşte. Vay eşek eşek vay. Dur. De bu yağmur yok çok şükür. Çok güzel. Onun kardeşi yok mesela.